Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz Astro Gemoloji serimizin ikinci videosuna. Bugün size iki tane taştan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi şu an elimde tuttuğum larimar taşı. Şöyle göstereyim yakından. Yeşille mavi arası böyle turkuaz renkli çok güzel bir taş. Diğeri de malakit veya diğer ismiyle malahit olarak bilinen bir taş. Bunları nasıl kullanacağımızı, neler yapabileceğimizi şimdi size anlatacağım. Şimdi bu larimar taşı yeni keşfedilmiş olan taşlardan bir tanesi. Uyuyan kahin Edgar Cayce var. Belki bazılarınız duymuştur. Bu kahin yaşadığı dönemlerde uykuya dalarak bir takım rüyasında şifalı bilgiler elde ediyor ve rivayet o ki insanları bu bilgilerle şifalandırıyor, iyileştiriyor. Bir hani hiçbir bilgisi olmadığı halde bir niyetle uykuya dalıyor ve uyandığında hani o kişiye dair şifanın nerede olduğu, hangi reçeteyi kullanması gerektiği, ne yapması gerektiğini tarif ediyor. O dönem, yaşadığı dönemlerde bu şekilde bilinmiş ve etkisi günümüze kadar gelmiş bir kişi. Edgar Cayce. İnternetten araştırabilirsiniz kendisini. Ve Edgar Cayce'nin bir rivayeti daha var. Bir öngörüsü daha var daha doğrusu. Diyor ki Atlantis'in kayıp mavi taşı bir gün Karayipler'de bulunacak. Bu kayıtlara geçmiş ve aradan yıllar geçiyor, 70'li yıllara geliniyor ve şu an elimde tuttuğum bu larimar taşı Dominik Cumhuriyeti'nde keşfediliyor. Ve bu taş keşfedildiği zaman bu taşın Edgar Cayce'nin bahsettiği o kayıp mavi taş olduğu ve Atlantis'in bilgisini taşıyan taş olduğu düşünülüyor. Şimdi bu taş volkanik bir taş, bakır içeren bir taş ve rengi dolayısıyla da astrolojik anlamda hem Neptün'le hem Atlantis hikayesinden dolayı hem de renginden dolayı Neptün'le ve Venüs'le ilişkili olan bir taş. Ve etki olarak spiritüel dünyaya kapı açan taş, enerjileri temizleyen, yükselten taş olarak biliniyor. Özellikle kişinin doğum haritasında Neptün'ü eğer ki retro ise veya Neptün'ü zorlu açılar altındaysa bu taşı kullanması, yanında taşıması, enerjisinden yararlanması onun için faydalı olabiliyor. Aynı zamanda spiritüel dünyaya kapı açan taş olarak da biliniyor.
Bu taşı genellikle Amerika'da bir takım ritüellerde, işte enerji çalışmalarında kullanıyorlar. Peki biz ne yapabiliriz? Şu anda artık Neptün enerjisi biliyorsunuz 29 dereceye geldi. Ben bundan bir videomda bahsetmiştim Neptün'ün 29'a gelmesinden. Artık çünkü burçlar kuşağını tamamladı, bitiriyor, çok büyük bir dönemi bitiriyor. Neptün'ün süreçleri biliyorsunuz çok uzun yıllar sürüyor ve şu an burçlar kuşağının artık son derecesinde ve en yüksek potansiyelini şu an Neptün dünyaya iletiyor. En yüksek enerjisini dünyaya iletiyor. Neptün'ün enerjisi hayallerle ilgilidir. Neptün'ün enerjisi hayal ettiğimiz şeyi gerçeğe dönüştürmekle ilgilidir. Hayal dediğimiz zaman aklımıza oturup bir şeyler düşünmek gelebilir ama şu an o perde o kadar inceldi ki 29 derecede olduğu için. Çünkü şu anda Neptün Balık burcunda ve Koç burcuna geçecek. Yani balıkla Koç, balık nasıl bu dünyadan kopuk bir burçsa, Koç da tam anlamıyla bu dünyanın burcu. Biri su, su elementinin son noktası, artık hani burçlar kuşağının son burcu, balık burcu, evrensel olanla ilgili. Bu dünyadan kopuk deyince şimdi hani balık burçları bizim neyimiz kopuk falan diye algılamıyorsunuz eminim ki, hani bu videoyu buraya kadar izlediyseniz demek istediğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum sevgili balıklar. Spiritüel enerjinin en üst noktası, evrensel enerjilerin balık burcu en tepe noktasını temsil eder. Evrensel birlik ve bütünlük duygusunu temsil eder. Balığın olduğu yerde bütünlük duygusu vardır. Evrenle bütünleşmek, Tanrı'yla, Allah'la bütünleşmek vardır. Balığın olduğu yerde balık bunu temsil eder. Bütünün içerisinde erimeyi temsil eder. Ve balıktan koça geçtiği, yani koç da bu dünyaya ait olanı simgeler. Bu dünyaya gelme anımızdır koç. Normal burçlar kuşağında birinci burçtur, ilk burçtur, ateştir. Her şeyin başlama anıdır. Hani pirit taşını anlatırken koç enerjisinden bahsetmiştim size. Ve böyle bir zamanda şu anda Neptün'ün, yani balığın gezegeninin 29 dereceden artık o koç enerjisine geçtiği o ara andayız şu anda. Yani hayaller aleminden gerçeğe bir şeyleri daha kolay çekebildiğimiz bir yerdeyiz. Çünkü perde artık çok inceldi ve hayatlarımız boyunca bu enerjiyi sadece bir kere yaşayacağız. Çünkü Neptün ağır bir gezegen ve bizim ömrümüz boyunca bir daha şu an olduğu yere gelmeyecek güzellerim. O kadar önemli bir etkiden bahsediyorum. Peki neler olabilir hayatlarımızda? Hayal ettiğimiz şeyi, o perde artık inceldiği için şu an 29 derecede tam olarak zurnanın son deliği denen yerde burçlar kuşağını tamamlıyor. Hayal ettiğimiz şeyi oradan gerçek hayata çekme enerjisini şu anda çok yoğun bir şekilde dünyaya iletiyor. Şimdi ben burada balık dedim diye, koç dedim diye sadece anlattıklarım balıkla ve koçla alakalı değil. Hepimizle alakalı. Çünkü hepimizin doğum haritalarında balık burcu da koç burcu da bir yerlerde var. Hatta bazen öyle etkiler var ki hani sen balık ya da koç olmasan bile daha fazla etkilenebiliyorsun gezegenlerinin konumu dolayısıyla. Ve buradan hani larimar taşı Neptün enerjisiyle bağlantılı olarak düşünülmüş olan bir taş. Spiritüel dünyaya kapı açmak, bu enerjileri biraz daha kuvvetlendirmek, bu dünyadan, hayal dünyasından gerçekler alemine daha kolay erişebilmek için bu taşın enerjisinden de yararlanabiliriz. Tabii ki yine ufak bir dipnot geçeceğim. Hani bu taşı yanımızda taşımak, bu taşı bulunduğumuz konumda hani yanımızda işte masamızın üzerinde bulundurmak ya da gece yatarken yanımızda bulundurmak. Evet, bunlar işe yarayabilir. Fakat taş hani kalkıp da bizim için bir şey yapmıyor. Biliyoruz bunu, değil mi? Hani taştan bir şey istemiyoruz. Taşa bir dilekte bulunmuyoruz. Bir niyetle bu taşın enerjisinden yararlanmaya niyet ederek hani bu taşı yanımızda taşıyoruz ya da masamıza koyuyoruz. Burada aynı şöyle düşünmenizi istiyorum. Bu doğanın bize bir armağanı. Nasıl tarladaki bir domatesi kopartıp yiyorsak, onun da enerjisinden yararlanıyorsak, bu da doğanın bir nimeti. Yani böyle bakmak gerekiyor olaya. Ve şu an içinde bulunduğumuz dönem larimar taşının enerjisi için muazzam uyumlu. Rüyalarını güçlendirmek isteyen, bilinçaltını okumak isteyen, kendi iç dünyasıyla bağ kurmak isteyen, hayallerini gerçeğe dönüştürmek isteyen, bir çıkış kapısı, bir yol arayan kişiler bu taşın enerjisini kullanabilirler. Bunu uyuduğunuz yerde yatağınızın yanına koyabilirsiniz. Bu taşı çalışma ortamınızda bulundurabilirsiniz. Ama hani anladık değil mi mesajı? Yani bu taş hani bizim adımıza kalkıp da bir iş çözmüyor. Biz sadece nasıl tarladaki domatesin enerjisinden yararlanıp onu yiyorsak bunu da bir nimet olarak düşünüp bu şekilde kullanabiliriz. Tam da bunun için şu an çok uygun bir dönemdeyiz ve bir daha hayatlarımız boyunca bu enerjiyi almayacağız. Çünkü çok uzun bir zaman sonra bir daha bu dereceye gelecek. Evet ve o zaman da nesiller değişmiş olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim ikinci taşımıza. Bu da malakit taşı. Şu an elimde malakit taşından yapılmış bir küçük kutu görüyorsunuz. Hatta içine benim koyduğum şöyle minik bir tarihi bir, yani tarihi değil, bunu müzeden almıştım güzellerim. <laughs> Tarihi marihi aman diyeyim. Müzeden almış olduğum böyle küçük bir para var. Replika bir para var. Şöyle görüyorsunuz. Bunu ben bu taşın içerisine koyuyorum ve şu anda içinde bulunduğumuz dönem buna da çok uygun olduğu için bolluğu ve bereketi çoğaltmak için kullanıyorum. Bunun enerjisini bu şekilde kodladım. Peki nedir bu malakit taşı? Bu taş antik Mısır'la bağlantılı bir taş ve bu taş zenginlerin taşı. Bu taş antik Mısır'da rahipler, firavunlar tarafından kullanılmış, yüksek rütbeli kişilerin hem süs amaçlı hem de bolluk, bereket ve korunma amaçlı kullandığı bir taş ve bu taş elde edilmesi ve işlenmesi o zamana göre çok zor olduğu için bir zenginlik sembolü olarak kullanılmış ve yeşil renginden dolayı yine Venüs'le ilgili, yani ilişkilerle ilgili, parayla ilgili, aşkla ilgili ve bolluk ve bereketle ilgili olan bir taş. Bu malakit taşının çok fazla piyasada taklit olanları var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi taşın orijinal olduğunu nasıl anlarsınız? Bunun üzerinde bir takım şöyle büyüme yerleri var. Şöyle taşın üzerine baktığınız zaman sahte olan taşlarda bunlar genellikle çok belirgin geometrik desenler oluyor. Ama orijinal olan taşlarda biraz daha asimetrik görüntüler görüyorsunuz. Çünkü bu taş orijinalinde hani o kadar simetrik bir büyüme göstermiyor. Dolayısıyla bu şekilde bir taşı sizler de kullanabilirsiniz. Yeşil renginden dolayı özellikle bereketin üzerindeki blokajları çözmek, Bereketi artırmak, büyütmekle ilgili. Bu taş yine bakırla çok ilişkili ve Jüpiter'le çok ilişkili. Güzellerim, büyümeden dolayı büyümeyi ve zenginliği sembolize ettiği için Jüpiter'le çok ilişkili. Peki siz ne yapabilirsiniz? Bu taş ile, bu küçük kutu ile ne yapabilirsiniz? Neyi büyütmek istiyorsanız, hatta ben size tarih de vereyim, 27 Mayıs tarihine kadar. 27 Mayıs tarihine kadar neyi büyütmek istiyorsanız, neyi artırmak, çoğaltmak istiyorsanız, bu böyle küçük kutunun içerisine şöyle isterseniz sembolik bir şey koyabilirsiniz, böyle benim gibi. Ya da küçük bir kağıda yazabilirsiniz, yazıp bunun içerisine koyabilirsiniz. Şöyle koyun, kapatın ve bir yerde bunu muhafaza edin. Neden 26'sı diyorum? 27 Mayıs diyorum. Neden 27 Mayıs diyorum? Çünkü Jüpiter burç değiştirecek ve bolluğu, bereketi, şansı çok artırdığı bir alana geçecek. Bunun enerjisinden faydalanmak istiyorsak, bunun içine neyi büyütmek, çoğaltmak, bereketlendirmek istiyorsak minicik yazıp koyalım, böyle kapatalım, bir yerde bunu muhafaza edelim. Bu da bizim dilek kutumuz olsun sevgili arkadaşlarım. Bunun bilgisi de böyle. Şimdi sayı olarak 3 sayısıyla bağlantılı. Dilerseniz her 3 günde bir bunu alıp elinize dileğinizi böyle tekrarlayabilirsiniz, söyleyebilirsiniz, tekrar koyabilirsiniz. 3 günde bir bunun enerjisini yenileyebilirsiniz. Açıp tekrardan hani dileğinizi bir daha yazıp bir daha koyabilirsiniz. 3 sayısıyla bağlantılı olduğu için hem büyümeyle hem çoğalmayla alakalı neyi büyütmek, neyi çoğaltmak istiyorsanız bu taşın enerjisinden yararlanabilirsiniz. Ben şahsen gördüğünüz gibi yararlanıyorum güzellerim. Bolluk, bereket, böyle yararlanıyorum. Siz de nasıl istiyorsanız öyle yararlanabilirsiniz. Tabii ki yine altını çiziyorum. Taşlar bizim için herhangi bir şey yapmazlar. Kalkıp bir iş görmezler. Hani bizim bunun içine koymamız bir niyet enerjisiyle bağlantılıdır. Böyle düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ben taşlarımı nereden temin ediyorum? Aşağıya link bırakacağım. Orijinal doğal taşları bulabildiğim Mustafa Hoca var. Kendisinin bilgisini bırakacağım. Oradan siz de temin edebilirsiniz. Oradan ben kendisinden temin ediyorum. Çünkü orijinal taşlar var. Ve kendisi çok araştırmacı bu konuda. Çok da işini severek yapıyor. Bir önceki videoda da zaten bahsetmiştim.
O yüzden hani güvendiğim ve taşlarımı alabildiğim, güvenerek aldığım bir kişi kendisi. Ondan temin ediyorum. Siz de sayfasını inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu taşları kendisinden temin edebilirsiniz eğer sizler de enerjilerden yararlanmak isterseniz. Şimdi serimizin devamı da gelecek. Size anlatacağım çok fazla taşlar var. Yine web sitemiz üzerinden astrogemoloji bölümünden bizlere sorular sorabilirsiniz. Sizin doğum haritanıza özel hangi taşları nasıl enerjilerinizi kullanabileceğinizle ilgili bir takım öngörülerde, bir takım çıkarımlarda bulunabiliriz, yorumlar yapabiliriz. Çünkü doğum haritaları üzerinde de çalıştığımızda element dengesini kurmak adına daha çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Örneğin sizde toprak elementi yoksa ya da düşükse, mesela bende hiç yok, toprak elementi yok. Yani yok, haritamda yok toprak elementi. Onun enerjisini dengeleyebileceğim mesela kristalleri kullanıyorum, taşları kullanıyorum. Ya da dönemsel olarak işte Venüs'ünüz olumsuz bir açı altındaysa Venüs'ünüzü güçlendirecek taşlar, kristaller kullanabilirsiniz. Aşk ve ilişkileriniz için ya da bolluk bereketiniz için. Ya da hani herhangi bir konuda bir yapmak istediğiniz, başarmak istediğiniz bir konu vardır. Onun işte doğum haritanız üzerinden bakıp hangi evle alakalı, hangi elementle alakalı olduğuna bakıp oradaki hani size destek olabilecek enerjisiyle sizi daha güçlendirebilecek taşları ve kristallerin kullanımını öneriyoruz. Astrogemoloji bölümümüzde. Larimar taşları ve malakit taşı anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.